Bir kurşun sen sık, bir tane Abdülhey.
Abi biraz yüklenmiyor musun bize?
Yüklenmiyorum Abdülhey. Neyse onu söylüyorum.
Bu kız mevzusunun dönüp dolaşıp yüzüme vurulacağını biliyordum usta. Ayrıldım. Haberin olsun. Tedavi olmak mı? Ben kendimi tedavi ederim usta. Edemez miyim? Merak etme. Sana değil, kafama sıkar giderim usta.
Gerçekten çok yükleniyorsun abi.
Ne yapıyorum Abdülhey?
Abi adam yaşamak istemiyor, farkında değil misin?
Farkındayım. Yaşaması için mücadele ediyorum.